Sevgili gümrük ailem, bir yılı daha geride bırakıyoruz. iki bin yirmi iki yılına doğru bu akşam saat on ikiden sonra gireceğiz. Şahsım ve yönetim kurulu adına hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu bir yıl diliyorum. Uzun zamandır beş dernek yönetim kurulları olarak ve kendi yönetimimizle beraber asgari ücretle ilgili yatıp kalkıyorduk son birkaç aydır. Çünkü önce sektörün yaşaması lazım. Çok şükür strateji olarak doğru zamanda doğru planlama yaptık. Genel müdürümüzden <clears throat> randevu talep ettik. Kendisinden sunum hazırlamıştık. Beş dernek başkanlarımızla beraber birlikte Mustafa Gümüş Bey, Kadir Tursun Bey Genel Müdür Yardımcımız, Hüseyin Yaren Daire Başkanımız, uzmanımız Hakan Bey ile bayağı iki üç saat ciddi toplantı yaptık, sunum yaptık. Sunumda biz konularımızı anlattık, kendilerine arz ettik. Çoğu konuda antak kaldık. Bilahare Bakan Yardımcımız Sayın Rıza Tuna Bey'den randevu aldık ve kendisine de sunum yaptık. Kendisi bizlere Sayın Bakanı Doktor Mehmet Muş'a bu konuyu arz edeceğini söyledi. Kendisiyle devamlı istişare halinde bulunduk. Geçtiğimiz hafta çarşamba günü bakanımızın başkanlığında toplantı yapıldı. Asgari ücretle ilgili. bir saat on beş dakika sürdü ve resmi gazetede yayınlandı. yüzde otuz altı verilen zam Türkiye genelinde bütün sektörü, bütün gümrük camiasını mutlu etmiştir. Ben de yönetim kurulum adına ve Türkiye'deki bütün meslektaşlarım adına hemen Ankara'ya gittim. Başta Sayın Bakanımızdan randevu aldım. Kendisi çok sıcak karşıladı beni. Ee, camianın yüzde otuz altıdan çok memnun ve mutlu olduğunu kendilerine ifade ettim, ilettim. Ben konuyu açmadan kendisi bu sene muhakkak meslek yasasını çıkartacağını söyledi. Sayın Bakanımızın söylediği ve verdiği söz senet olarak kabul ediyorum. Ve çok heyecanlandırdı bizi, açık söyleyeyim. Hatta e, benim yanımda Bakan Yardımcımız Tuna Bey'i de aradı. E, bana en kısa sürede bir sunum hazırlayın dedi. Yani kendisi de kendi bakanlığı döneminde, hani tahmin ediyorum bir süre yok ama herhalde beş altı ay içerisinde bu yasayı deruhte etmek istiyor.
Daha önce, bir gün önce de Tuna, Tuna Bey ile bakan yardımcımızla olmuştuk. Daha uzun zaman epey sohbet ve bazı teknik konuları bildiğiniz gibi bakan yardımcımız olarak biz Tuna Bey'e bağlıyız. Gümrükler Genel Müdürlüğü olarak. Ee, bazı konuları konuşma imkanı bulduk. Nedir o konular derseniz, tabii canımızı yakan bir konu var. Kabahatler Kanunu, Kanunu'nun <clears throat> bizi iştiraka sokmaları. Uzun zamandır böyle bir problem yoktu. yirmi bir Mayıs iki bin yirmi tarihinde Mülga Risk Genel Müdürlüğü'nün bir tasarruflu yasasıyla bazı bölge müdürlükleri, her bölge değil, bazı bölge müdürlükleri maalesef ceza firmaya, beyanname imza atan gümrük müşavirine, yetmez bir de tüzel kişiliğe ceza çıktı. Yani bir coin'den iki post değil, üç post çıktı. Daha sonra tüzel kişiliğe yazmamaya başladılar. <clears throat> Ama bir yıldır maalesef meslektaşlarımız bu konuda duçar oldular. Ufak rakamlarda yapılandırmadan faydalandılar. Daha sonra uzlaşmaya giden var küçük rakamlarda. Ee, olumsuz cevap alınca büyük rakamda ne yapıyorlar? Geriye yargıya gitmekten başka çare kalmıyor. Yargıda kazanılan mahkeme kararları var. İçtihat olarak bunlar kullanılıyor. Kabahatler Kanunu'ndan cezaya düşmek konusunu şöyle amiyane tabirle anlatabilirim. Erkek arkadaş gecenin bir saatinde salacakta yürüyorlar. Bir tanesi durup dururken nara atmaya başlıyor. Bu Kabahatler Kanunu mantığına göre kabahat işliyor. Bu doğru. Ama diğer iki arkadaş nara atmıyor. Yani iştirak etmiyor. Dolayısıyla gümrükler bizi nasıl iştirake sokuyor? Bunu anlamak mümkün değil. Ayrıca bir beyannameyi sadece biz, biz beyan ediyorsak bizden sonra da muayene memuru kapatıyor. O arkadaşların da bir sorumluluğu var. Kabahatler Kanunu ile ilgili ne yapılabilir derseniz çözüm önerisi olarak şu yapılabilir. Daha önce yirmi dört nolu kutucukta da cezalar çıkmıştı. Ee, şifai talimat verildi bölge müdürlerine. Uzlaşmada yüzde doksan doksan beşe kadar uzlaşılsın diye. Malum bir ceza çıktığı vakit cezayı kaldırmak zor oluyor. Belki burada da uzlaşmada bu yola gidilebilir. Onun haricinde Ticaret Bakanlığı, Gümrükler Genel Müdürlüğü, Adalet Bakanlığı'na yazı yazarsa Gümrük Kanunu'na Kabahatler Kanunu uygulanmaması ile ilgili. Yani nasıl Maliye Bakanlığı'nın çıkarttığı K D V'de istisnalar var ise Adalet Bakanlığı da bunu benimserse Ticaret Bakanlığı ile birlikte beraber Adalet Bakanlığı Kabahatler Kanunu'na istisnaya bizi sokabilir. Kökten çözüm de budur bence. Bunu da hem Bakan Yardımcımıza Sayın Rıza Tuna Bey'e, aynı zamanda bilahare görüştüğüm Gümrükler Genel Müdürü Mustafa Gümüş Bey'e, Genel Müdür Yardımcımız Kadir Tursun Bey'e ve Hüseyin Yaren Daire Başkanımıza da ayrı ayrı izah ettim kendilerine. Ee, bir de tabii son yıllarda sınav konusu var. Bu sınav konusu bu sene de e, mağdurlar yarattı. Biz sınavda <clears throat> üç sınav konusunun, yani üç hakkın çok doğru olmadığını özellikle Tuna Bey'e de, Bakan Yardımcımıza da ilettim. Yani dedim biz eskiden ehliyet alırken dokuz on kere girerdik. Yani sınava girdik, çaktık, evet. Dosyayı yırtıp atıyorduk, yeniden giriyorduk. Yani beş hakkı olabilir diye biz birlik yasasına yazmıştık ama bu sonsuz da olabilir. Yani Bakan Yardımcısı Tuna Bey de evet ya sonsuz olabilir dedi, ne var bunda dedi. Ama tabii kanun değişikliği gerektiren bir konu. Yani çünkü üçüncü hakkına giren bir insan ailesinden maddi manevi kendini bir kenara ayırıyor, strese giriyor, son hakkım diyor. E kolay değil. E, sorularla ilgili de hem genel müdürlüğe yazdığımız resmi yazıda da, şifahi konuşmalarımızda da kendilerine hem bakan yardımcımıza hem genel müdür, genel müdür yardımcısı ve daire başkanına üniversiteyle yapılan sözleşmelerde, yapılan akitlerde sualleri evet üniversite soruyor ama bu doğru değil. Üniversitedeki hocalar akademik kariyeri olan insanlar olduğu için bizim mesleğimize uygun sual soramıyorlar. O bakımdan bize göre doğrusu bunun Bakanlığımızın Gümrükler Genel Müdürü'nün ki kendilerinde soru bankası var, data bilgileri var bu konuda. Bunların hepsini sözleşmeye derc etmeleri lazım. Anlaşacakları üniversiteye diyecek ki ben sana beş yüz tane sual gönderiyorum. Sen içinden cımbızla istediğini sor. Hatalı sual o zaman asgariye iner diye düşünüyoruz. Bu düşüncelerimizi paylaştık. Diğer paylaştığım bir husus da sınava girenlerin yüzde doksandan fazlası aritmetik olarak İstanbul'dan giriyorlar. E o zaman niye Ankara Üniversitesi ile yapılıyor ki bu sınavlar? İstanbul'da da üniversite var.
İnsanlara yazık günah değil mi? Yani Ankara'ya gidiyorlar, otel masrafında bulunuyorlar. Evet, başka illerden de bu sınava girecek arkadaşlar var. Kabul ediyorum ama yüzde doksandan fazlası İstanbul olduğu için bu sınavlarında İstanbul Üniversitesi ile anlaşılarak yapılmasında fayda mütalaa ettiğimi özellikle belirttim. Diğer bir husus da son zamanlarda bu sonradan kontrolde bazı müfettiş arkadaşlar dokuz nolu kutucukla ilgili geriye dönük iki yüz kırk bir cezası yazdılar. Daha doğrusu idareye söylüyorlar. İdarelerden de iki yüz kırk bir geliyor. Bu da tabii can yakıyor. Oysa ki Gümrük ve Ticaret Bakanlığı kurulurken Hayati Yazıcı Bakanımızla Dolmabahçe'de olmuştuk. Kendisi bana Teftiş Kurulu'nun ismini ilave yapıyorum. Ne yapıyorsunuz Sayın Bakanım dediğimde Rehberlik ve Teftiş Kurulu yapıyorum demişti. Ben de çok doğru yaptınız Sayın Bakanım dedim. Rehberlikse o zaman bu raporları yazan müfettiş arkadaşlar raporunu başkanlığa arz ederken şöyle yazabilir. Yaptığım tespitte dokuz nolu kutucukta şu eksikleri gördüm. Bunu Gümrükler Genel Müdürlüğü'ne yazın. Gümrükler Genel Müdürlüğü de bölge müdürlüklerine yazsın. Bu tarihten itibaren bu kutuya daha uygun şöyle şöyle yapılması derse devlet baba daha şefkatli olduğunu gösterir. Yani şu tarihten itibaren denilirse o zaman esasen orada mali müşavirin ismi yazılsa ne olur, yazılmasa ne olur? Yani bir vergi farkı yok, menşe saptırması yok. Bu hususta e, görüşmelerimde özellikle belirttim. <clears throat> Bir de liman giriş kartları var. Yıllardır özellikle İstanbul Derneği olarak yazıyorum, çiziyorum, yazıyoruz, çiziyoruz. Bakanlığımıza yazdık, İstanbul Valiliğine yazdık, İçişleri Bakanlığı'na yazdık. İstanbul Ticaret Odası'nda İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'ya mecliste söz aldım, söyledim, dosya verdim. Bilahare tekrar tekrar İçişleri Bakanlığı'na yazdık. Söylediğimiz çok basit. Diyoruz ki bu bir kanun değil, bir yönetmelik. İçişleri Bakanlığı bir yönetmeliği var. Gümrük müşavir ve müşavir yardımcılarını istisnaya sokun. Bitti, bu kadar basit. İstisnaya sokacak. O zaman bize liman giriş kartı almamıza gerek kalmayacak. Esasen limanlar bizim için muayene yeridir. Yani gümrük sahadır. Bir beyanname kırmızıya çıktığı vakit muayene memuru eşyayı muayene hazırlayın ben geliyorum diyor. E ben muayene sahasına <laughs> girmem için efendim İçişleri Bakanlığı şu yönetmeliğine göre e, liman giriş kartı al. Kimden alacağım? Mülki İdare Amirinden. Ambarlı Gümrüğü'nde Mülki İdare Amirinden aldığım liman giriş kartı ki bir yıl geçerlidir. Haydarpaşa Limanı'nda geçmiyor. Biz diyoruz ki ya istisnaya sokun veya Ambarlı'da Mülki İdare Amirinden aldığım liman giriş kartı Türkiye'deki bütün limanlarda geçsin. Bütün limanlarda geçerli olsun. Ha bu da olmuyorsa üçüncü önerim de şudur. Ticaret Bakanlığı'nın bize vermiş olduğu aynı avukatlarda olduğu gibi izin belgesi, gümrük müşavir ve müşavir yardımcısı izin belgesi bizim hüviyetlerimiz çipli olsun. Nasıl avukatlar adliye saraylarına girerken okutarak giriyorsa <clears throat> biz de aynı şekilde okutarak girelim. Söylediğimiz bu. Çok basit yani. Bu sene genel kurul yapmamız gerekiyordu. Yapamadık. Malum Covid'den dolayı İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi vardı. Genel kurullar yapılmayacak diye. Daha sonra da halen meriyette olan kapalı alanlarda altı metrekare kuralı var. E bizim kağıt üzerinde sekiz bin beş yüzden fazla üyemiz var. Bizim İstanbul olarak biz malum otuz kırk kişiyle genel kurulu yapmıyoruz. En aşağı iki bin kişi katılıyor. Öncelikle benim üyelerimin sağlığı her şeyden daha önemlidir ve de katılımcı ve demokratik bir seçim olması için herkesin katılması lazımdır. Hiçbir zaman biz yönetim olarak genel kuruldan kaçan bir yönetim değiliz. Zamanı geldiği vakit, şartlar uygun olduğu vakit sağlık yönünden genel kurula gideriz. Arkadaşlarımızla beraber genel kurul bize teveccüh gösterirse güven tazeleriz. Genel kurul teveccüh göstermezse sandıktan çıkan sonuca razı oluruz. Bu kadar basit. Ben özellikle asgari ücret için Sayın Bakanımıza, Sayın Bakan Yardımcımıza, Genel Müdürümüze, Genel Müdür Yardımcılarımıza ve de Daire Başkanımıza, uzmanlarımıza, camiamız adına teşekkür ettim. Mutluluğumuzu ifade ettim. Bu arada tabii iki bin yirmide başladı Covid biliyorsunuz. iki bin yirmi yirmi birde devam etti. Ee, zor günlerimiz oldu. Yani psikolojik olarak birbirimize sarılamadığımız, e, yan yana gelemediğimiz, Acılı günlerde e, cenazeye gidemediğimiz, ağlayamadığımız günlerimiz oldu. İnşallah iki bin yirmi iki daha iyi olur. Başta ülkemiz ve meslektaşlarımız için. Yani acıların dindiği, insanların e, yüzlerinin güldüğü, sağlıklı, huzurlu, e, adaletli ve mutlu bir yeni yıl diliyorum. Hepinize en derin sevgi ve saygılarımı iletiyorum.